Oğlum manyak mısınız? Siz gecenin üçünde orman için teyze görmek mi iyi, kurt görmek mi iyi?
Deli teyze, teyze bas git buradan dersin yollar.
Aa, ama
Teyze teyze teyze.
Dersin amına koyayım
dersin
Öyle değil.
dersin.
amına koyayım.
Geliyor.
Ne diyeceksin arkadaşlar? Teyzenin teki gelmiş.
Kordi.
Götüne doğru rap yaparsın mı?
Hayır amına.
Mümkün değil.
Ne diyeceğim? Cadı mı diyeceğim bunu?
Yap.
Diyeceğim, cadı mı diyeceğim bunu?
Yap.
Diyeceğim, cadı mı diyeceğim bunu?
Yap.
Diyeceğim, cadı mı diyeceğim bunu?
Yap.
Gelecek. Gelecek.
O neydi lan?
Ben çadırıma gidiyorum, hadi Allah'a emanet.
Ananı Harbiden bir boktan bir olay olsa ilk kaçacak kim aramızdan? Tek tek hadi.
Bence burada kimse kaçmaz. Yani herkesin harbiden ilk hedefi birbirini kurtarmaya çalışmak olur.
Dur en son yorumlayalım bence.
Tamam.
Doğru olan hamle kaçmak. Bana kalırsa şok geçirmeyip kaçacak kişi ilk Holmes olur ya. Holmes olur.
Ben çadırıma gidiyorum, hadi Allah'a emanet.
Ananı sikeyim. <laughs> Ne oldu? Holmes? Ne oldu lan?
Bu sefer yedi.
Ne oldu Holmes?
Ne bileyim yaptı ama.
Ha?
Bu arada gerçekten o şey uluma sesi geldi.
O ses neydi?
Holmes siktir gitti amına koyayım.
O ses neydi?
Siz görmediniz, Holmes uzadı buradan.
Oğlum o ses neydi?
O ses gerçek miydi?
Bu arada şaka yapıyoruz, oradaki ses neydi?
Arkadaşlar şöyle bir şey diyeceğim. Hepimiz taşak yapıyoruz ama biz Mert'le şu taraftan ses duyuyoruz.
Ya o ses gerçekti bu arada.
Arkadaşlar.
Değil miydi?
Abi biz bir şey yapmadık. Vallahi bir şey yapmadık.
Yani oradan bir ses geliyor ama haberiniz olsun.
Mert'in şu gülüşüne benzeyen bir sesti lan.
Efendim abi?
<laughs> Diye bir ses geldi orada.
Arkadaşlar burası orman, hayvan olur, korkmayın.
Diyeceğim, cadı mı diyeceğim bunu?
Yap.
Cadı mı diyeceğim bunu?
Yap.